Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Duru ile birlikte, Ayza Duru ile birlikte Ormanda 99 gün boyunca oynuyoruz. Ama ne oynuyoruz? Bildiğiniz üzere Ormanda 99 gün oyununa bir sürü güncelleme partisi geliyor ve o partilerden bir tanesindeyiz şu an tekrardan. Parti videolarını çok seviyoruz çünkü bize elmas veriyorlar ve burada bir şey var. Bu ne? Oo, bu ne? Çok iyi. Dur bir dakika, etrafı düzenlemeyi ben de yapacağım, tamam mı?
Ben de oyun tam yüklenmediği için tam her şey gözükmüyor.
Ben de her şey yüklendi. <laughs> Şimdi.
Gıcık.
Evet, bu hafta yeni backpack'ler gelmiş.
Bek ne?
Sırt çantası gelmiş.
Sırt çantası ne alaka?
Bilmem, yeni şey. Bir tane buton varmış sol tarafta. Ha, bunu eklemişler. Buradan açılıyormuş. Buradan eşyaları koyabiliyoruz. Çok güzel. Buna ihtiyaç kalmadı. Çok iyi olmuş bu. Aşırı iyi bu arada. Yemekleri de stoklayabiliyoruz. Bandaj da stoklayabiliyoruz. Aşırı iyi olmuş. Çünkü sürekli bunun içinde saklamaktan karışıyordu her şey birbirine. Şimdi daha iyi olmuş. İtemlerinizi stoklayabilirsiniz ve hotbar yiyeceklerinizi falan koyabilirsiniz diyor.
Allah'ım sen bizim dediklerimizi duymuşsun ya Rabbim.
<laughs> Şey var ya. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Dayamiro. <laughs> Şimdi şunu şöyle koyalım.
Miro miro. Ben de her şey yüklemedi.
Balonu alamıyorum. Şimdi birkaç pozisyon falan şey olmuş. Bug'a girmiş. Birkaç şey bug'lıymış. Onu düzelteceğiz falan diyor.
Mesela benim şeyim bug'lı.
Neyi?
Ben yanlışlıkla aç yerine, ben yanlışlıkla turşumu yedim.
Hadi başlayalım falan diyor.
Hadi başlayalım. Ben
Şimdi biraz envanteri doldurmakla başlayalım. Bismillah kanka. Biraz derken. Bu biraz mı? <laughs> Bu biraz mı?
lan
Aa, artık envanterde yemek tutmamıza gerek yok. Burada tutmamıza gerek yok. Bir de böyle 5 tane falan olması aşırı güzel olmuş. Çünkü normalde 5000 tane böyle yan yana olurdu. Çok sıkıntıydı. Bir deneyelim bakalım. Şimdi şunu fırlat. Ha, üst üste şey yapabiliyoruz. Bir tane koyamıyor muyuz mesela? Ben bunu bıraktım. Tamam mı? Bunu koydum diyelim. Bunu aldım. Ha, otomatik çantaya gidiyor.
oyun değişmiş.
Ayıramıyor muyuz ama mesela? Bir tane elimde tutayım. Bir tanesi çantada olsun mesela.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bana göre oyun değişmiş.
Bir sürü şey stok yapanların <laughs> favori şeyi olabilecek. Artık siteleri stoklayabilirsiniz diyor.
Yine alev şeyimizi alalım. Alevsiz olmaz. Alev lan.
Ne?
Lan.
Aa, bu ne? Ha, ateşi yakmadık salak. Lan biz ateşi yakmadık. Duru. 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 Gözünü seveyim. Duru. Duru. Şey yeşil sarı şeyi ben şey yapayım.
Tamam tamam.
Hemen şu ateşi yak Duru, ben bunu oyalarken. Hemen, duydun mu beni?
Duydum.
Hemen odun yak.
Odun kesin.
Odun getirdiler, dur.
Hı. Ay şükür yarabbim. Ölüyorduk lan.
Evet.
Şimdi şunları atalım. Şunu da alalım. Atalım.
Ben de niye İngilizce gözüküyor?
Oyun İngilizce ise ondan olabilir.
Hayır, ben de oyun tam yüklenmediği için galiba.
Şu çalışma masasına bir şeyler eklediler mi acaba ya? Bir tane şey vardı. Dur çıkaracağım adını. Ha, metal üretme.
Ada ben şifre kaçtım ağlay.
Bende zaten vardı.
Is ever you is
Herkes takım olarak eğleniyor mu falan. Herkes eğleniyor mu falan diyorlar. Evet.
Lan? Bir dakika. Niye?
Her şey harita falan yapalım. Şimdi herkese flüt gönderiyoruz diyorlar. Gönder. Gönder abi gönder.
Hiç.
Gönder gönder. Kızım çorbaları alsana.
Abi flütüne yayın.
Bunları atabiliyor muyuz?
Aha.
Şey yaramıyor. Gelmedi. Ha flüt.
Ben kurt yavlama yani.
<gasps> Güçlü flüt bir de bu. Yani şimdi bununla mesela ayı falan yapabilecek miyim?
Evet. Ama çok yemek istiyor.
Kurt yapabilir miyim?
Çok yemek istiyorlar.
Merhaba.
Korniş. Lan? Wey! Testerem oldu.
Şöyle yapsam mesela.
Testere, testere.
Benden et istiyor. Eti nereden bulacağım ben? Aa testere verdi bana da. Dur et bulacağım kanka ben sana şimdi.
Lan. Ay benim çok tatlı şeyim oldu.
Ay çok garip olmuş oyun.
Şimdi bunun adını ne koysam?
Çok hızlıyım, fazla hızlıyım. Niye böyle? Bu update partisi sadece 20 dakikalıkmış bugünlük.
Pondik. Niye?
Bilmem. Ne bileyim ben mi yaptım oyunu? Biz zamanı kısalttık diyor. Niye?
Ada bak.
Pundik. Pundik. <laughs> Pundik gel buraya.
Pundik.
Ya.
Ya tavşanımı bırak. Ben de seni bununla. Çat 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 çat.
No, no, no. Ay bir dakika, silahımın ucu nerede?
Flütümle vuracağım sana.
Ben de sana flütle vururum.
<laughs>
Sen hayırdır? Hayırdır, seni o tavşanı alırım. Hayırdır?
Tavşanımı bırak.
Hayırdır, hayırdır.
O benim tavşanım.
Hayırdır.
Yalnız
Disco var.
ateş disco oldu.
Disco, disco, party, party. Şimdi biraz odun keseceğiz.
Odun zaman.
Bu arada testereyi düzeltmişler, artık 2 saat beklemiyoruz. Gene bekliyoruz da çok beklemiyoruz. Hemen şöyle odunlarımızı yıkayalım, yakalım.
Yıkayalım, evet, seni de yıkayalım.
Bunları birkaç elmas gönderecekler.
Aha geliyorum.
Erken geliyor. Şimdi ben bunları çantaya koydum. Buraya gelir mi?
Elmas demeyin bana.
Get Belki ateş yolunun yerine elmas için gelin diyor.
Elmas derseniz ben size...
Ben bunları stoklayamıyorum ama.
Sus.
Niye böyle oldu?
Ben de bilmiyorum.
Niye böyle? Bu biraz sinir bozucu değil mi? Sen flütü koydum diye. Bir dakika, elmas, elmas.
Aha ben.
Elması kaçıramam. Elması kaçıramam. Elmas.
Adanın şeyi almasına tam 10 elmas kaldı.
Çok az kaldı. Evet. Ondan bile az kaldı hatta. Tamam, ileride biraz daha fazla vereceğiz diyorlar. Partinin sonuna doğru sadece 6 elmas kaldı arkadaşlar. 500, pardon 600 elmasa. Artık Cyborg'u alabileceğim ve sizlerle birlikte belki bunu deneyebiliriz. Bu çok iyi. Birkaç tane taming, yani takım eşyaları falan gönderecekler.
Ne takım eşyası?
Niş. Niş.
La,
Vay. Ama ben bunları nasıl alacağım?
maşallah.
Orasını anlamadım. Nasıl yapacağız mesela?
Ben de anlamadım.
Oh. Kanka Allah razı olsun.
Ya valla
Da ben bu kadar eti ne yapacağım? O da öyle ayrı bir sorun.
ölürsek diye.
Şimdi mesela ben bunu aldım. Şimdi ben bunu nasıl atacağım buraya? Atamıyor muyum? Sadece bu mu yani?
Ama
Bunları atamıyorsam ne anlamı var? Ben bunları atamıyor muyum yani?
bunlar
Oh, Giant sack verdi.
ben verdim zaten, ben aldım. Aha ha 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 ha.
Şimdi bu çiğ etleri şöyle kenara koyalım. Pişirmeyelim.
Bir şey.
Hayvanları şey yapmak için, evcilleştirmek için yapalım. Ben şimdi gidip kurt evcilleştireceğim.
Sizin ben kurtunuza da size de.
Lütfen bana sövmeyi keser misin?
Evet.
Şimdi sana bir tane bundan vereceğim.
Kesinlikle ki.
Bir tane bundan vereceğim.
Sana kurt diyerim ha.
Şimdi sana devam ki ne? Kaç tane istiyor bu şimdi?
Ben
Et mi? Ne istiyor? Daha fazla istiyor. Vay anasını. Teşekkür. Şey oluyor ya, ayı falan evcilleştiriyorlar. Biz de mi ayı evcilleştirsek?
ay çok zor.
Ne istiyor ki?
Bayağı bir şey istiyor yani.
Bundan başka ne isteyebilir ki kızım ya? Ne kadar zor olabilir ki? O balık geldi. Size küçük bir şimdi sürpriz yapacağız. Hani minik bir şey vereceğiz diyor. Aa kaka hadi gel. Yeni teaser geliyor.
Ne?
Yeni update işte. Hani spoiler verirler ya. Spoiler vereceğiz size diyor kısacası. <clears throat>
Bana spoiler demeyin yani.
Bir kat, yani bir sahne olacakmış herkes için, şimdi o oynayacakmış. Güvenli bir yere geçtiğinizden emin olun diyor.
Nasıl yani?
Güvenli bir yere geçmeniz gerekiyor diyor.
Ben nereye
Hani izletecekler ya sahneyi. Kamp ateşinin orası güvenli gibi geldi bana şu an. <gasps> Çekiç vermişler. Ben çekici alırım.
çekeceğim benim ben.
Sen otur yavrum burada, tamam mı? Anneye koru, tamam mı? Allah'ım tipe bak. Tipe bak. <laughs> Ya çok tatlı. Kedi olmuyor ama oyuna kedi de ekleyebilir miyiz lütfen? Oyuna kedi de istiyorum ben.
Ben kedi istiyorum ama.
Ben bu arada ayı evcilleştirmeyi bir deneyeceğim. Ne kadar istiyor? Ne istiyor onun için?
Vallahi hatırlamıyorum ama kutup ayısı ve mamut da şey yapıyorlar.
Tamam ya, ayarlarız partide. Ben biraz odun şey yapayım.
Bal kabağıdır pasta.
Ateşi ilerletelim Duru.
Ateşi ilerletelim.
Ben de oyun...
O ayı nasıl evcilleştiriliyormuş bir deneyelim şansımıza. Cadılar Bayramı güncellemesi geliyormuş Duru.
Ne?
Eğer isterseniz Cadılar Bayramı'na özel videolar da çekebiliriz. O konsepte parkur oynayabiliriz.
Tabii.
Ormanda 99 gün boyunca da oynayabiliriz tabii. Bilemedim yani, her şey yapabiliriz. Kombin ayarlayabiliriz. Ay çok güzel olur kız. <gasps> Kostüm ayarlarız.
Ay.
Ay çok zevkli. Şu an düşünmesi bile çok zevkli.
Halloween. Halloween.
Cadılar Bayramı.
Halloween.
Ya açıkçası ben Cadılar Bayramı'nı çok seviyorum ama maalesef Türkiye'de kutlanmıyor. Bir sürü eğlenceli şey varmış.
Ben böyle katalog havasına görüyorum. Halloween'e geliyorum. Ne yazıyor biliyor musun? Sevgililer Günü. <laughs>
<laughs> Türkçe çeviri çok iyi. Şu ağacı da keselim. Hemen odunlarımızı atalım ateşe. Bu şekilde hızlıca gelişir ayarlarız.
Sevgililer Günü. Update party. Update, update.
Bir sürü eğlenceli şeyler ayarlamışlar. Daha demin dedi. Bir sürü eğlenceli aktiviteniz olacak falan dedi biraz.
Ya ben...
Bu arada çok hızlı gelişti ha. Normalde bu kadar hızlı gelişmez.
Oo, biz 6. günden şey yapmış mıyız?
Eğer kameranız bozulduysa tekrar girmeniz gerekebilir falan dedi.
Nasıl?
Ben bütün şeye şimdi bir şeye bakıyoruz falan dedi.
Yalnız ben böyle bir tane kıza girdim. Tamamen 100 böyle 180'li günlerdeyiz.
Hı hı.
Kız da istek attı. Kız yabancı. Böyle şey dedi. Bay bay ben gidiyorum. Ben böyle 111. güne kadar dayandım. Sonra ben yani saatlerimi alacak diye oyundan çıktım.
Ha, ama yaklaşmışsın ya. Bu arada saldırı olacakmış.
Yaklaşmışım ya. Ya bize bir silah vermediler ya. Silah istiyorum.
Silahımız var ya zaten kızım, ne yapacaksın?
Hayır, Raygun silah.
Odun keser misin sen?
Benim şu an internet yok hele.
Tamam, ben kurtarırım seni. Ben o yaparım kuzum benim. <laughs> Hayır.
Senin kurtunu öldüreceğim.
Kurtumu öldürme.
<laughs> Zaten kurtun öldürülmüyor ki.
Ama ölebiliyor. <gasps> Cyborg Class'ı kim denemek ister diyor. Bu arada benim şeyim ölüyor.
Ben.
Niye böyle? Bir dakika. Balık verebiliyor. Yok.
Bak
Hı. Bakalım bazı şeyler, istekler görüyorum denemek için falan dedi.
eğer biri sana saldırırsa kurtun da ona saldırıyor.
Sen bende bug'a girmiş gözüküyorsun.
Ben baga girmedim.
Duru oyundan çıkacaksın galiba. Duru. <gasps> Ekipet diyor. Duru neredesin?
Buradayım.
Bende gözükmüyorsun.
Bende yok o.
Duru neredesin?
Bende yok o.
Oyun bug'a girdi. Evet arkadaşlar, Duru'nun oyu bug'a girdi ve çıktı şu an. Bakalım Curtis King'i Cyborg Class'ı öldürebilir. Tabii ki.
Arkadaşlar
Easy peasy abi bunlar her şey.
ben maalesef ki çıktım. Çıkmak zorundaydım çünkü internetim çekmiyor.
Tamam çık geri gel hızlıca. Geri gel. İnterneti şey yap geri gel. Hepinize Raygun falan vereceğim diyor şimdi.
Raygun.
Raygun.
Raygun. Onun adı Raygun.
Şimdi ben ateşi fullledim. Sayılır neredeyse. Biraz daha odun keseyim. Dur gelene kadar. Biraz daha odun keselim. Şunu şey yapayım, geliştireyim. Cultist King'i ateşin oraya spamlayacak şimdi. O sırada ben hala ateş derdindeyim. Ses kasına küfrediyor. Sen ne küfrediyor? He? Allah Allah.
Ya beni senin oraya alamayacak.
Ay, ay bu hemen geliyor muydu ya?
Ben başka sunucuya girdim maalesef ki.
Tamam, sorun değil. Lan benim köpeğim arada gidecek. Hayır, hayır, hayır. Hayır, sen hayır, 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 köpeğim olmaz. Köpeğimi rahat bırak, köpeğimi rahat bırak. Hayır, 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 köpeğim ölmez.
Köpeğin öldü.
Hayır, <laughs> hayır.
Hayır benim canım.
Hayır, Koko. Koko, Koko'mu öldürdü. Çok kötüsün. Koko'mu niye öldürdün sen benim?
Sen de onu öldür ceza olarak.
Öldüreceğim. Koko'mu öldür. Mezarı falan çıktı ama beklemiyordum. <laughs> Çok çok tatlı ya.
Ben
Güncelleme aşırı iyi.
canım kokom, seni çok özledim. Defter Kultis King ya. Ta bismillah ya.
Şimdi kafasına sıkacağım.
İnternet sıkıntısı.
Kafana kafana sıkacağım seni.
Arkadaşlar ürkente sıkıntısı yaşıyorum. Lütfen saygı verin.
Aa, bunu duvar olarak tekrar kullanabiliyoruz artık. <gasps> Ölüyorum.
Neyi?
Ölüyorum.
Neyi duvar olarak?
Hı?
Neyi?
Ölüyordum ya.
Bana ne?
Allah razı olsun. Hepiniz yenmişsiniz. Aynen yendim kanka şu an. Şu an yendim. Bak yendim şu an. Bak yendim. Ödül olarak elmas vereceğiz size diyor.
Elmas.
Ballı ya, tam elmas zamanında geldi.
Vallahi elmas.
Ya sen bunları niye pişirdin kızım ya?
Pişirmez olar.
Niye pişirdin?
Pişirme. Ben de bilmiyorum.
Takım şey yapmak için de o. Mesela ateşin oraya elmas için gelin diyor. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Ablanız nasıl 600 oluyor.
Ya da olamıyor.
Sus, alacağım bir kere.
Alacağım. Aha.
Geliyor. Geliyor.
Elmas!
600 elmas geliyor. <laughs> Hadi.
Bana 600, 600, 600, 600, 600, 600.
Hadi.
Ben 200 yapacağım.
Hadi. Şimdi her hafta 20 tane elmas yapacak.
Ada! Çok şanslısın.
Spamlayacaklarmış. O ne ya? Bir şey geldi.
Ne geldi?
Bilmem, ateşi bir şey oldu. Elmaslar geliyor.
Hadi ya.
Hoppacık. 95, 96, 97, 98, 99. Şaka. Şu an 600'ü geçtim ben. Şu an 600'ü <laughs> geçtim ben.
600 oldum.
601 oldum. 603 oldum hatta. Ne şaka.
Ben 81.
Daha fazlası geliyor diyor. Ne? Arkadaşlar bu gidişle oo, wow.
Uf, uf. Bir de elmas kalesi indirdik mi şimdi bunun üstüne?
Ne?
Mükemmel, mükemmel. Abi işte bu ya, işte bu ya. Aylardır bunun için uğraşıyordum. 3 aydır elmas biriktiriyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? 3 aydan fazladır hatta. 3-4 ay oldu.
Ne ben mi? Evet.
4 ayda. İşte, işte.
Biz şu an...
Evet, birkaç tane, birkaç tane daha, birkaç tane daha ne olur.
Evet.
620 yapayım, 620 yapayım. Hadi şunu da al. Başka var mı? Ne demek başka yok? Ne demek başka yok? Duygularımla oynadınız şu an benim. Niye böyle oldu?
Ama sen şu an şey alabiliyorsun.
Gel çek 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 çek. Dilime takıldı şarkı. Doyamadım diye bir tane şarkı var diye çakalım.
Ne diyor?
Bugünlük bu kadar yeterli bence diyor.
Hayır.
Değil. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Güncelleme bu kadar. Oo, çok, çok kısa olmadı mı ya? Çok kısa oldu bu. Niye böyle oldu? Artık güncellemelere önem vermiyorlar. Şimdi bir cutscene gelecek. Yani bir ara sahne gelecek. Ondan sonra herkesi ana yere geri göndereceğiz diyor.
Allah razı olsun.
<laughs> Allah razı olsun. Şimdi harita yapmadığım için 7 dakika içerisinde update gelecekmiş.
Çok çok uzundu.
Bu ne? Bir yer var burada. Bu ne?
O ne?
Bu ne?
O ne?
Burayı ilk defa görüyorum ben.
O ne?
Hadi canım, kasa var burada. Para var bir de. Ama ben sandık açmayacağım. Uğraşamam şu an onunla.
Kasa parası.
Bakalım buradan sonrası
Ya bunlar hiç uğraşmıyor ya. Yangını falan yakmıyorlar.
yüklendi.
Hiçbir yeri keşfetmiyorlar. Ben bu takım olmasaydım daha iyiydi ya.
Bakalım burada ayı falan var mı? Burada ayı yok.
Alfa kurdu var.
Bunlar ne istiyor peki? Mesela ne istiyor benden? Balık istiyor. Salmon istiyor. Ya küçük balık istiyor. Somon istiyor. Bir de et istiyor. Ayı için ne istiyor? Ben ondan korkuyorum şu an. Ayıyı bulamıyorum. Normalde bu alanlarda falan oluyor genelde.
Bir de böyle kara orman gibi bir şey var. O oluyor.
Bize katıldığınız için teşekkür ederiz diyor. Rica ederiz bebeğim. Rica ederiz aşkım.
Sen çağır yeter ki. Sen çağır yeter ki.
Şimdi birkaç saniye içerisinde hepinizi lobiye geri göndereceğiz diyorlar.
E benim uğraşmama gerek kalmadı ki, ben direkt çıkarım.
Çıkma kızım. Ara sahne gelecek diyorlar ya.
O da doğru. Pardon, bir beynim gitti de.
Bir beyin aksattı.
İki dakika beynim gidip geldi de.
Hiç başka sonra mı gidiyor hayatım gerçek çek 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 elime takıldı.
Aha, admin eksi. Sağ ol bebeğim, öptüm seni.
Hadi ya, bir yüz yapamadım bunu. İçim acıyor şu an. Neyse gitmeden bütün yemekleri yiyeyim bari. Neden olmasın anlıyor musun? Neden olmasın? Neyse dur odun keseyim.
Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Çok sıkıcı geçiyor. Artık ara sahneyi göndereceksiniz gönderin. Sana geldi mi?
Gelmedi.
Bana da gelmedi. Bugün ikili elmas günü varmış hafta sonuna özel.
Ne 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 ne?
Ne? <laughs> Bir tane daha elmas verdiler. <laughs>
Ya kızım zaten canlan beni uğraştırma.
Hayatın gerçekçi. Yağmur yağmaya başlamış. Galiba gitmiyoruz arkadaşlar. Dediler ki bunlar acılar herhalde, bize acıdılar dediler ki. Ya yazık, bunu yaptığımızı tamamıyla unuttuk diyor. Teşekkürler. Bravo. Ama evet ikili elmas var şu an. İki katı vereceğiz falan filan. Aynen kanka. Bizi ışınlamayacaklar bence, unuttular. Şimdi şuradan odunları şey yapacağım. Ayı işini yapmaya çalışıyorum. Herkesi lobiye gönder. 5. lobiye gönderiyorum diye iş arkadaşın. İnşallah gönderecek bizi bugün.
Göndereceğim mi?
Bilmem gönderecek gibi durmuyor.
Gitti. Ben lobiye gittim.
Wow! Partiyi bitirdiler. İnanılmaz bir şey.
Çok şükür yarabbim.
Ben şok.
Ada sen çok şans.
Şimdi ara sahneye bakalım. Ben çok merak ettim şu ara sahneyi.
Arası annem benim yanıma arası. 4.
Hemen bakalım.
Bugün 4 Ekim mi?
Bu mu?
Bu değil.
Bilmiyorum. Bu hayvan evcilleştirme şey. Ben bunu izlemedim. Eski güncellemeninkine de bakalım. Ayakta duramıyor. Ama bir kurt var, savaşmaları gerekiyor. Ve arkadaşımız kılıcını çıkartacak iken biri orada ağacın üstünde dikiliyor.
Onun evcil hayvanı galiba.
Elinde fener var. Ha, bu şey kamp şeyi. Başlangıç. Niye baktı bunların ikisi? Vay. Vay. Ablamız şekil şükür hareketlerle kurtun önüne geldi. Bunları kurtaracak. Flütle mi kurtaracaksın ablası? <laughs> Flütle mi?
Hı. Dilekle kurtardı.
Ha. Hayvanlarla arkadaş, yani takım oluşturma update'i. Ondan dolayı bize bir sürü çiğ et, balık falan filan verdiler. Anlıyorum. Şimdi arkadaşlar benim 600 elmasım olduğu için şu yeni klası bir almaya çalışacağım.
Yani.
Yani şu Cyber şeyini almaya çalışacağım ama stokta yok gözüküyor. Elmasım tabii ki yok. Şimdi tekrar güncelleme olacağı için belki o sırada yapabilirler.
Tekrar mı güncelleme olacak?
Ne bileyim. Hayır, güncelleme gelecek ya bir dakika içerisinde.
He, elmas güncellemesi.
Ne gelecek acaba Duru? Sence yeni güncellemede ne olabilir yeni görevler olarak?
Ben böyle bir tane video istedim. Her yer böyle bal kabaklı olacakmış, süslü olacakmış diyordu.
Olabilir. Cadılar Bayramı şeyi ya, o da olabilir tabii. Çok eğlenceli şeyler olacak diyorlarmış Cadılar Bayramı'na özel.
Yılbaşı
Bu arada bunları ben tamamlamadım. Keşke tamamlasaydım. <laughs> Son dakika tamamlasam mı acaba? <laughs> Yetişir mi?
yetişmez.
Hiç mi yetişmez ya?
Zor görevlerde değil aslında.
Bana zor geliyor.
Basit.
Bana zor.
20 tane bundan öldüreceksin. Ne var abi? Sandık açacakmışsın. Geçen görmüştük kalede. O videomuzu da izlemeyi unutmadıysanız izleyin. Çok güzel videoydu. Yani yayınladıysak. 25 tane meteor şey yapacakmışız, kıracakmışız. Buluruz herhalde. Ve şu meteor anvilinde kalenin içindeymiş o meteor anvil denilen şey. Orada işte malzeme falan üretiyorsun.
Ben şundan 5 tane öldürmüşüm.
Onda da bir şey yok. Kaleyi indirdim mi ayarlar. Ben 0 tane.
Meteor kırmayı bir tane yapmış.
Ara sahnemiz geldi.
Ara sahne.
Gene iki kultist yürüyor. İki arkadaş. Ve bir elmas sandığı çıkıyor.
Herkesin her şey bunların başına geliyor.
<gasps> Baksana elmas sandığı var. Ben açacağım. Yo ben açacağım falan diye bunlar birbirine giriyor. Ve bir anda bir şey oldu.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Aa, kırmızılı kaybetti. Siyah olan kazandı. Fiziksel ve güç açısından tabii siyah olan daha şey. Ve bunu açıyor. Ne var? Bir tane elmas çıkıyor. Ama bu iki tane oluyor bir anda. 5 tane, ha 5 tane hepsi 10 tane oluyor bir anda. Ya <laughs> yarısını ona vermiş. Bak kavga ettiğinize değdi mi şimdi elmas için? <laughs> Hafta sonu ikili elmas şey güncellemesi diyor.
Duplicate.
Oo, Cadılar Bayramı güncellemesi geldi.
Oha!
Şekermiş şaka mı oyunu var bir sonraki şu anki güncelleme olarak.
Şeker mi, şaka mı?
Bir dakika şimdi Cadılar Bayramı 2025 güncellemesi 6 gün 23 saat sonraymış.
Bak Ada chat'e ne yazacağım.
Bir sonraki güncellememiz şekermiş şaka mı oyunu gelecekmiş.
Ada baksana chat'e ne yazacağım.
3 tane toplam oyunumuz olacakmış. Her 3 hafta bir oyun olacakmış. Eğer çok komik. Gül gül ölmeyeceğim. Eğer bizden diyorsanız ki Ada abla, Duru abla bu oyunları oynayın biz merak ediyoruz diyorsanız bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Biz sizler için en eğlenceli içeriği, en eğlenceli videoyu oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu güncellemeyi kaçırmayacağız. O zaman
Bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Like, like, like.
bye bye.
Öptüm.